Selamlar arkadaşlar. Korku oyunlarına devam ediyoruz. Korku oyunlarını seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü korkuyorum. Aslında bu kadından korkacağımı pek düşünmüyorum. Ben ne? Ananı kim? Bir garip oldu. Arada bir gelip gidiyor, gelip gidiyor, gelip gidiyor. Aslında korkunç gibi gözüküyor ama pek korkacağımı sanmıyorum. Aslında bayağı da bir değişik değişik hareketler bak. Demin kafayı sola çevirdi. Acaba beni mi duydu? Korkacağıma inanmıyorum. Senin ağzına sıçacağım diyebilir. Yani ben İngilizce çok, hatta hiç yok. Welcome to gerisini okumuyorum. Kowloon veya Kowloon veya başka bir şey. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Korkacağız mı? Korkmayacağız mı? Tabii ki korkmayacağız. Bu kadın bizi korkutamaz. Bu kadar net. 3 kelime. Bu kadın 4 mü oldu? Sanırım buradan aşağı ineceğiz. Yani ilk gittiğimiz yere gideceğiz. Yani biraz üşendim yani. Ben üşengeç adamım. Şimdi da aşağı kadar ineceğiz. Bir de aşağı inerken başımıza neler gelecek? Kesinlikle bir şey gelir. Yani bu bizi boşuna aşağı götürtmez. Sadece ya lanet olsun, ağlama ya. Ağlama be karı ya. Al. Tok bir ses geliyor. Ha, köpek de kalkmış. Al işte. Köpecik. Hani. Vallahi şu bina şu ana kadar oynadığımda en güzel şey sensin. Hah, yaşa. İniyoruz. Abi o neydi ya? O köşeden bakıp geri çekilen neydi ya? Yapmayın lütfen, yapmayın ya. Yapmayın ya. Ya ben daha evime girmedim ya. Niye beni korkutuyorsunuz ya? Selamünaleyküm. Bak komşu. Al işte. Komşu kutuların üstünden atlayıp sincap gibi gitmiş. Nereye gittin abi? Nereye? Çıplak kaslı maslı dayı. Dayı veya adam bilmiyoruz. En iyisi yapıştır abi, yapıştır yapıştır yapıştır. Kapıdan çıkması da merasim ha. Oo, dışarıda kopuyorlar. Gençlik. Oğlum çok gürültü yapıyorsunuz yani. Şu kapı açılmış. Burada anahtar bulacağız. Sonra Allah'ın izniyle bir evimize girebileceğiz. Köpek maması aldım. Köpek. Bu kapı açılmıyor. Ha, burası açıldı. Oğlum anahtarın... Aha. Tamam buldum. Arkadan gülen dayıya ne gülüyorsa yani var ya.
Tamam canım. Taklidini yapmadım yani. Ben yapmak istemedim en azından. Allah'ım. Oyun beni duyuyor. Dalga geçtiğimi hissetti, hemen sesi kesti. Allah'ım. Şimdi oyuna daha yeni başladık ha. Yani biraz gerilim. Ananı seni yapan mühendisin tabi sikti beni, korktum ya lan. Altıma sıçıyordum. Anasını sattım. Ya buradan da geçince hep tık tık yapıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Sensör mü var yoksa ya? Yoksa kolpa mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Şu köpe mi? Ye koçum ye. Aha. Hayda. Benim ev burada mıydı lan? Üst katta değil miydi? Ha, üst kattaydı. Al işte. Al işte. Yanıp yanıp sönen bir yer. Abi girmek istemiyorum. Ben o odaya girmek istemiyorum abi. Ama mecburum. Korkak değilim. Ben korkmuyorum. De. Aa. Ben korkak değilim. Ama hiçbir bok görmüyorum. Ben gittim, o eşyalar merdivene kim? Kapı açılır ve korku gelir. Ha iyi lan. Ay. Kapı sıkıntılı. Bura mıydı lan? Oğlum ben karıştırdım ha. Bir dakika. Ha dur. Aa, Allah'a şükür ki evimize geldik. Geldik. Ama kapı açılmıyor. Bir kapı daha çıktı. Evimiz insanın güvenli yeridir. Ama ben niyeyse dışarıda daha da <laughs> güvenli hissediyordum kendimi. Aa, buraya bir sinek ilaçlamacısı. Hatta ilaçlamacı değil yani, buraya bir ordu gelsin. Bu ne anasını satayım ya. Bu kadar böcük mü olur bir evde? Aa burada daha Bura mı lan benim ev? Aa my room diyor lan. Abi ahır gibi yemin ederim ha. Vallahi ahır gibi. Bir oda, kıyafetler var. Mutfak yok. Tuvalet nerede? Tuvalet de yok. Açılmayan bir kapı. Evim var ama açılmıyor.
Hepsi de kilitli anasını sattımın evinde. Bu nedir? Buraya niye ışık tutmuş bu adam? Yardım edin lan! Beni buradan kurtarın. Bu su kaçırıyor bizim şey. Biri var herhalde orada. Aha. Tuvalete bak Allah aşkına. Her yerde hamam böceği. Rutubetten oluyor herhalde. Ve yukarıda bir kral şeyi, tuvaleti. Yukarı çıkıyorsun, sıçıyorsun. Aşağıdakilere de konuşuyorsun. Sayın şeylerim, yurttaşlarım. Ama benim buraya çıkarsam sıçamam. Aynada kendimizi göremiyoruz. Ama burada da bir oda var. Oo, bura kiler. Abi hiçbir şey görmüyorum ki abi ya. Acaba odamda mı bir şey yapacağım ki? Odamda yapılacak bir şey var mı? Kıyafet değiştireceğim. Aha, yatacakmışım. Yani insan odasında ne yapabilir? Uyuyacak yani. Yapacak bir şey yok. Ha, bitti mi? Kapı açılıyor mu artık? Yok, kapı hala açılmıyor. Burada açılan bir şey var mı? Yattık kalk. Karşıda biri var ama bizi iplemiyor. Bu kapı hala açılmıyor. Aha dur. Bir şey oluyor. Bak burada bir ipnelik var ama anlamadım. Su mu kaynıyor, bir şey mi oluyor? Ha dur, attı. Biri yürüyor. Biri geldi. Hatta arkamda. Aman çay partisi diyor. Ama sağa bakacağım ama biraz tırsıyorum. Daha başıma çok kötü bir şeyler gelmedi. Allah var. Ama bu gelmedi. Gelmeyeceği anlamına.
Ay vallahi sesler değişti ya. Ha, buraya biri gelmiş. Veya vardı da. Açıl açıl abi açıl. Aa, benim odaya girmiş, anasını satmış. Burayı da açmış. Hani bir bok yok burada ama. Aa, şurada yazı var. Ne diyor ki? Uzun zaman diyor. Bir şeyler bir şeyler diyor. Şu İngilizceyi bilmiyorum ya. Bir aç da bir konuşalım be. Aa. Değil lan. Burada var mı şey? Şunlardan bir şeyler yiyeyim lan. Geldiğimden beri açım anasını satayım. Kral tuvaleti. Ancak krallar sıçar. Aa, kitlemiş orospu. Ananı. <gasps> Already. Already. Aradan beni izliyor kahpe. Aç. Aç. Aç kapıyı, sikerim belanı. Aç lan. Aa. Don't you karanlıkta bir şey yapma diyor. Find way you. Ah bir anlasam dediğini. Ah bir anlasam. Aha. Bir şey oldu. Oğlum bir şey oldu. İyi. Bir şey geliyor. Oynamıyorum. Kulaklığı çıkardım, mutluyum. Kulaklığı çıkardım, yemin ederim mutluyum bak. Sesler benim kafamı. Abla. Oğlum sinekler aa, kapısı açıldı. Hii. Allah belanı versin. Bu karı ne yapmış lan? Ben nereye komşu olmuşum? Ananı avradını. El, ayak, bacak, kol, dalak, böbrek, kürek, her şey var. Bu nedir? Bir tane anahtar buldum. Kaç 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 kaç. Kaç. Lan aç, yanlış yeri açtım. Lan aç.
Bu nedir? Benim çantam mı? Yat yat yat. Yat yat. Yatmıyor da. <gasps> Oğlum Allah çarpsın korktum ha. Kapat. Buranın anahtarı olabilir mi? Ananı sikeyim burada. Kaç kaç kaç. Abla çişim geldi de. Oğlum. Zaten karanlıktan bir garip ol. Kerma yeter ha. Arkadaşlar ben korku oyunu kariyerimi burada bırakıyorum ha. Yani gerçekten bırakıyorum ya. Bu ne lan? Ya insan insana bunu yapar mı ya? İnsan insana bunu yapar mı ya? Allah çarpsın bunu yapar mı ya? Aç lan. Ha, açmıyor da kapıda kayıttı. Ya aklım çıktı ya. Aklım çıktı. Al işte ya. Dalga geçiyor. Karı benimle resmen oyun oynuyor. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor ya. O tarafa mı gideceğim? Hadi gidelim. Ha, buzdolabı nereden çıktı? Var mıydı böyle bir şey? Ha. Aha. Bura açılıyor mu? Ya açacaksın kapıya şimdi ha. Hep de ters açılıyor kapılar. Nereye geldik? Hiçbir şey. Allah çarpsın bir şey görüyorsam ha. Bodoslama gidiyorum ha. Ya ışıklar da vuruyor. Gerçekten hiçbir şey görünmüyor arkadaş. Kapıyı görmüyorum. Kapı nerede? Ha bu kapı açılıyor. Ha. Hain mi yapıyor? Ne yapıyor bu pezevenk burada ya? Ben anlamadım ki ya. Yok yok. Evde yokum. Vallahi yokum.
Yokum yok. Şunu azıcık kafayı dayayayım. Gebereyim gideyim anasını satayım. Büyük ihtimal hiç hayırlı bir gaz değildir bu. Baksana yeşil yeşil yanıyor. Sanki burası yoktu. Ha, dolap açılmış. Ve kendi kendine kapanmış. Şimdi bak ben var ya hiç, siz... Oo, bayağı da dolu ha. O amına koyayım, ejderha mı uyuyor, ne yapıyor amına sikeyim. Var ya oyun var ya acayip iyiymiş ha. Bu oyunu bitiren helal olsun derim ya. Bu acayip gerildim ben ya. Yani boncuk boncuk terliyorum desem yalan değil ha. Gidiyorum geliyorum bir şeyler oluyor. Gidiyorum geliyorum bir giriyorum bir çıkıyorum. Daha değişik bir şeyler oluyor. Heh. Bakayım. Al bura açılmış şimdi de. Ne kulağını da balık mı lan bu? Bu ne oğlum? Ha, bu ne? Bir şey yazıyor burada. Şey vardı. Cadılar Bayramı. Freddy miydi? Haydi. Harfler de uyuyor ha. Nere açıldı abi ya? Nere açıldı? Sürekli bir yer açılıyor ha. Şura mı açıldı? Burası hiç açılmadı. Bu dolapta da ya ay anasını satayım, neymiş bu dolaplar ya. Karı beni şeytan çarpmış gibi çarptı. Ha burada da kapı. Oğlum bu açık duracak ha. Dalga geçmeyin. Bu açık duracak. Beni sinirlendirmeyin.
Yani burada bir şey var mı? Şimdi bak burada şu var. Bir şey yazıyor ama ne yazıyor? Hiçbir şey de anlaşılmıyor. Ha, anahtar varmış. Ananın avradını. Bak oğlum bir daha korkutursan oynamam ha. Yemin billah çıkarım oyundan ha. Son hakkın. Adam gibi oyun oynayacaksak oynayalım. Korkutmayalım. Hı. Açılıyor. Al işte. Bu nedir? Ha, iyi bari. Ya Allah verme. Arkadaşlar gerçekten bu oyun beni mahvetti. Yani son harfi şurada bak bir dakika yazalım şimdi bir yere. Hepsinin kalemin de ucu da olmaz mı ya? Büyük ihtimal ilk harfi D. İkinci harfi Y. Son harfi neydi? Şurada yazıyordu öteki odada. Selamünaleyküm. Bak gireceğim ama korkutma, tamam mı? Oğlum dolaptakini biri aşırıyor ha. Aramızda biri hırsız var ama kim? Ananı sikeyim. Bura açılmıyor. Son harfi Y. Şimdi. Bura açılmıyor. Burada fotoğraf var mı? Fotoğraflarda olay. Fotoğraf mi? Yok. 5 tane oda var. Abi 5 tane değil. 3 tane oda var. İçinde gezip duruyoruz ya. Aç şu kapının birini. Kapat. Bir bok çıkacak ya. Hadi hayırlısı bakalım. Aa, evin içinden ev çıktı ha. Oğlum. Hani oğlum aslında. Baştaki D.
Abi ben var ya şunu 2 dakika yeter ya. Vallahi yeter ya. Ben daha fazla gezerim. 3 harfini buldum. Başı D. İlk harfi D. ikinci harfi E. Son harfi Y. Deni olabilir mi ya? Abi birazcık kopya çekmiş olduk ama bu abi olmazdı yani. Yapamazdım ya. Korktum anasını satayım ya. Daha da gitmeye korktum yani. <laughs> De kaymış. Nerede? Hangi tablonun arkasında? Ama 3 tanesini buldum. Sonuçta 3 tanesini buldum. Ve devam ediyorum. Ya bunun için mi uğraştım? Hapishane gibi bir yer. Öyle bir. Alın. Alın. Levye var ya kafana çakar. Yaklaşma. Bozuşuruz. Bir daha korkutursan çıkarım. Bir daha korkutursan çıkarım. Bir daha korkutursan. Bari. Abi bu bana bile fazla ya. Ya gerçekten ben severim ama bu bana bile fazla ya. Yeter ya. Ah. Ah. Alam. Ah. Bok var ha. Girdik. Yani gerçekten bana bile fazla ya. Yeter ya. Sal beni ya. Sal gidem ya. Sikerim böyle ya. Böyle oyun mu olur ya? Bu kadar korkunç olmaz ki bir oyun ya. Hah. Hah. Aç. Merasimle giriyor bir de. Merasimle. Kapıyı açtın, niye bekliyorsun şimdi? Bu kapıdan kapıya geçerken düşünüyorsunuz. Hah, al işte. Geldik yine bir lanet bir yere. Açılmıyor. İleride göz gibi bir şey var. Kolum seyirdi. Demek ki korkacağım. Ben öyle hissettim. Kapı bile yarım açılıyor. Arkadaş kapı bile yarım açılıyor. Girilmiyor. Anasını sattığım yerine girilmiyor. Girsen de bir şey olmuyor. Ah, kilitlendik kaldık. Heh. O oyunun başındayız daha ya. O oyunun başında bu kadar korkutup insanı kaçırtır mı ya bir oyun?
Anam! Run diyordu. Kaçman lazımmış demek ki. Abi. Oyun oyun değil, işkence. Yemin ederim işkence ha. Bana bunu yaptığın için seni astı bak karı. Gördün mü? Bir daha yapma, akıllı dur. Bura mıydı lan o? Buradan geldim, buraya geçeceğim. Geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç siktir. Nereye gideceğim oğlum? Ay amını sikeyim ya. Yakaladı mı? Yeter abi, yeter. Vallahi yeter ya. Sikerim oyunu ya. Ne amını sikeyim böyle. Ne uğraşacağım ya. Olduğu kadar ya. Bu kadar. Oyun burada biter arkadaşlar. Eğer beğenirseniz güzel beğeni veya devam et abi derseniz oynarım. Yoksa bu oyunu siktim seni oynamam. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Arada korkup küfür ettiğim için sizden çok özür dilerim. Aslında normalde küfür etmemeye çalışıyorum ama yani bu oyun hak ediyor ya, anasını sikeyim böyle. <coughs> Oyundan çıkmıyor bile, çıkmıyor.